Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci ve beraberindekilerin katılımı ile Ticaret Borsası'na düzenlenen Kahramanmaraş Tarımının Bugünü ve Yarını programında Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, kent genelindeki projeleri ve devam eden yatırımlar hakkında katılımcılara brifing verdi.
Evet, Ticaret ve Sanayi Odası şu an on iki bin kişiye yakın kayıtlı üyesiyle gerçekten iş dünyasını ciddi manada temsil eden bir kuruluşumuz. Bunun yanında borsayı da eklediğimiz zaman şu an Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, Ticaret Borsası ve esnaf odalarımızla beraber Kahramanmaraş'ta çok güzel bir sinerji yakalamış olduk.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, Kahramanmaraş'ın ülke ekonomisine olan katkısına dikkat çekti.
İhracatımız bu sene itibariyle bir milyar dört yüz altmış dört milyon dolar oldu ve on yedinci sırada yer aldı. İstihdamımız ise yüz yetmiş beş bin kişi. Özel sektör yatırımlarımıza gelince birinci imalat sektörümüz oluşturuyor. Akabinde enerji sektörü, hizmet sektörü ve tarım sektörü dördüncü sırada. Akabinde de madencilik sektörümüz beşinci sırada. İhracatta öne çıkan sektörlerimiz, biliyorsunuz ki Kahramanmaraş bir tekstil memleketi. Yani yüzde yetmiş oranında ihracattaki pay tekstil sektörüne ait. Akabinde demir çelik sektörümüz ve hazır giyim sektörü. İlk üç sıraya baktığımız zaman. Şimdi Kahramanmaraş'ın tekstil sektörü olması ve tekstilde de ciddi bir ağırlığının olması gerçekten ekonomik açıdan bizler için de çok önemli. Biz borsa başkanımız ve iş insanlarımızla beraber Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay'ın yanına gittiğimizde dedik ki eğer ülke olarak bu sektörle alakalı bir tasarrufunuz varsa onları bir bilelim. Çünkü biz de ona göre yatırımlarımızı yönlendirelim. Çünkü en çok istihdam sağlayan ve ihracatta payı olan bir sektör, tekstil sektörü. Ama sağ olsun tekstil sektörüyle alakalı ülke olarak bu konudan vazgeçmeyeceklerini bize beyan ettiler. Bize de o konuda ciddi manada bir ümit verdiler.
Başkan Buluntu konuşmasının devamında ise Bakan Kirişci'ye desteklerinden dolayı teşekkür ederek Kahramanmaraş için hep birlikte çalışacaklarını dile getirdi.
İhracatta biliyorsunuz ki tekstil ağırlıklı olduğu için İtalya, Almanya ve çelik sektöründe de Mısır'da ileri noktadayız. Ama şimdi çelik sektörümüzle de ilgili bir çalışma yaptık. Hedef ülke ve hedef ihracat yapılacak pazar ülkeleri araştırıyoruz. Bu seneki odağımızda da Kanada ve Amerika hedef pazar olarak seçtik. Ve yüz otuz ülkeye ihracat yapılmış. İnşallah bunu iki yüz ihracat yapılacak ülke sayısına çıkartmak ve yüz otuz milyon dolarlık ihracat hedefini de bu yıl gerçekleşen iki yüz milyon dolar seviyesine çıkartmak çelik sektöründe de.
Kahramanmaraş'taki organize sanayi bölgelerimize gelince yaklaşık Kahramanmaraş'ımızda şu an aktif olan, kurulumunu tamamlamış, kurulma aşamasında dokuz tane organize sanayi bölgemiz var. İki tane de bizim çalışmasını yürüttüğümüz Kızkapanlı ve inşallah gerçekleşirse Elbistan'daki enerji sahası olmak üzere iki de bizim planladığımız organize sanayi bölgemiz var. Bu üç organize sanayi bölgesi ıslahla ve özel kanunla kurulmuş organize sanayi bölgemiz. İnşallah vekillerimiz, Ahmet Bey konuyu biliyor, Celalettin Bey de konuyu yakinen takip ediyor. Bu üç organize sanayi bölgesini, ıslah olarak kurulan üç organize sanayi bölgesini de şu an tek çatı altında birleştirmeye çalışıyoruz. Bu bizim için niye önemli? Üç ıslah organize sanayi bölgesinin tek çatı altında yürütülmesi. Çünkü arıtma tesis projesini yaptıracağız biz. Yaklaşık iki milyar T L'lik bir yatırım. Ve bu yatırımı da yaparken gerçekten reel manada ve reel güncel verilere göre çalışmalarını tamamlıyoruz. Bugün hepimizin ortak sorunu arıtma. Yarın bir gün siyasetçilerimiz çok daha iyi biliyor. Sahada karşılaşacakları sorunlardan en büyüklerinden bir tanesi de bu. İnşallah şu an proje aşamaları tamamlanmak üzere. Eğer bu prosedürümüzü de çözersek en kısa zamanda arıtma tesisi çalışmalarına ve inşaatına da başlamayı planlıyoruz. Ben tekrar Sayın Bakanımıza ve teknik ekibine, Sayın Bakan Yardımcımıza Kahramanmaraş'a bu kadar güzel bir çalışma ekibiyle geldikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.